Efendim Mesut.
Murat abi ziyaretçim var, üst lobide bekliyor.
Öf Mesut öf. Kimmiş?
Adı Aşkın'mış.
Ne? Alo Mesut.
Buradayım abi.
Heh, e, şey yapalım o zaman Mesut. E, Aşkın Hanım orada kalsın, beklesin, hiçbir yere kıpırdamasın. Mesut ben hemen geliyorum, tamam. Aceleye gerek yok yani. Aa, Aşkın, hayırdır ya, bu ne sürpriz? Gecenin bu saatinde bekar bir adamın otel odasına.
Murat, yapımcıya söyleyemedim hala programı çekemediğimizi. Ne olursun bana yardım et.
Allah aşkına dert ettiğin şeye bak Aşkın ya. Gel şöyle otur gel. Gel. Panik yapma, sakin ol birazcık ya. Yarın hallederiz. Bir şeyler içelim mi? Rahatlarız.
Ya hala yarın diyorsun Murat ya. Anlamıyor musun beni? Yarın sabah diyorum kasetler kurguya girecek. Herkesin bir programı var. Ben niye buraya geldim ki? Gerizekalı aşkın, aptal aşkın.
Ya otur bir dakika, Allah Allah. Ararız kurgucu, Aykut'u yaparız röportajımızı. Olay bu.
Olmaz. Sadi'nin de röportajı yarım kalmış. O yapmış kurgucuyla röportaj.
Vay çaka. Çemçük ağzıyı kessen ya. Allah'ın çemçük ağzısı Speedy Gonzales çıktı ya lan.
Ben bu programın yapım sorumlusuyum.
Aşkın ama kendini bu kadar yıpratma güzelim ya. Bak şimdi bir şey söyleyeceğim ama sen kızacaksın. Güzel fikirdi işte. Oyuncu olsun. Eşimiz, dostumuz, her tarafımız oyuncu kaynıyor ya. Ha? Ama işte öyle bir oyuncu olması lazım ki aradın mı gelecek, işi gücü olmayacak, elimizin altında olacak. Sonra... Mesut! Rüstem abi burada mı lan?
Sabahtan beri yok abi.
Dur dur, ayarlıyorum ben şimdi. Rüstem abi on numara beş yıldız olur ya. Sormamıza gerek yok. Sabaha kadar anlatır. İşte sene altmış dokuzdu, Sadri Alışık'tı, Ayhan Işık'tı, Orhan abiydi. Bir yudum insan. Kim? Rüstem abi. Alo? Rüstem abi, sizinle bir röportaj yapmak istiyorlar da ben bir ileteyim dedim.
Anam sonunda oldu.
Bak, bak ben sana ne dedim? Dur, ay, kapatmış. Ee, ne içiyoruz?
Murat, neresi burası ya?
Gel gel, adres olarak burayı verdi. Dur bakalım. Şurada bir ışık falan bulabilirsem. İlla bir şey vardır, dur. Aha, dur. Rüstem abi! Abi ne oldu sana? Rüstem abi! Abi konuşsana, bir şey söylesene. Tövbe bismillah.
Murat?
Bravo! Bravo! Muhteşem bir performans. Robert De Niro seni görseydi Amerika'dan elini öpmeye gelirdi. Bravo Rüstem! Bravo!
Rüstem yok. Lütfen. Benim adım Can. Can Kalk.
Gene mi sen ya? Rüstem abi, aşk olsun abi ya.
Murat, sen bu adamı tanıyor musun?
Murat, setimiz burası. Efsanemiz buradan bir güneş gibi doğacak.
Kayıp. Dört tarafı yelizlerle çevrili bir oda ve mahsur on beş kişi.
Dört tarafı ne?
O ne be?
Ne oldu? Şaşırdın değil mi Murat? Yelizlerle ilgili biraz şüphelerim var. Hı, İddialı oldu değil mi?
Hı hı. Rüstem abicim Allah aşkına şu röportajı yapalım, bir an evvel gidelim. Pardon, acelemiz var da.
Vallahi ben Kaluz filmin...
Ne?
Kaluz, Kaluz. Ben Kaluz filmin sözleşmeli oyuncusuyum. Patronum bir başka işte görünmeme ne der bilemem.
Estağfurullah Rüstem Bey. Murat da bizim şirketimizin kadrolu oyuncusu. Ama bir belgeselde oynamış. Ne olacak ki? Tabii ki çekebilirsin Murat.
Ben sizin oyuncunuz falan değilim de. Aşkın, eğer bir sıkıntı olduysa böyle rahat değilsen falan gidebiliriz.
Yok yok da bir an önce halledelim de gidelim ne olur. Hadi.
Ee, o zaman ne yapalım? Şey yapalım, röportaj yapıp gidelim. Şu oyunculuk meselesine gelecek olursak ben size avansı iade edeceğim. Fakat yanımda bozuk yok. Zeki de bitti ya.
<laughs> Tabii ki Murat, tabii ki. Ben sizi yalnız bırakayım, çekiminizi yapın ki siz de beni yalnız bırakın değil mi?
Allah'ım sen beni neyle sınıyorsun ya Rabbim? Nasıl bir model bu adam ya? Abi istersen sen de yardımcı ol. Şu röportajı hemen yapalım Allah aşkına ya. Şu eşyaları beraber taşıyalım. Hadi, hadi Rüstem abi.
Rüstem yok Murat. Benim adım Can. Hem görmüyor musun? Tekerlekli sandalyede oturuyorum.
Tamam Can abi, düşünemedim, affedersin ya, pardon. Şey yapalım o zaman biz şu eşyaları kendimiz taşıyalım. Ee, sıhhatler olsun bu arada. Saçlar yani kafa yakışmış, yakışmış kafaya abi. Hadi aşkım gel şuradan indirelim biz. Ne yapıyoruz orada biz Allah'ım yarabbim. Vallahi bu saatte bundan hala Şam'da kayısı. Ha aşkın ne diyorsun? Oldu mu bir şeyler?
Oldu oldu da bunu tutmaktan kollarım koptu.
Bu dizi işine ne diyorsun Murat?
Ya yok abi, dizimize öyle bir şey yok ya. Sinirlerim bozuldu ya. Sen inanıyor musun bu adama abi Allah aşkına ya? Adam röportajı bile beklemeden gitti be.
Ben bir inananım Murat.
Rüstem abi, bu I Am a Believer'ın birebir çevirisi değil mi?
Murat. Murat, sen olmazsa yapmayacak bu diziyi. Kariyerimin fırsatı bu. Bari beni düşün.
Abi ne kariyeri Allah aşkına Rüstem abicim, işimiz gücümüz var. Toparladık eşyaları. Hadi, hadi gidiyoruz tamam.
Ben gelmiyorum.
Ne, nereye gelmiyorsun abi? Ne yapacaksın sen burada Allah aşkına Rüstem abi ya?
Bu oda benim kaderim Murat. Hepiniz gitseniz bile ben bu odayı terk etmem. Ben bu odaya inanıyorum. Ben bu odanın gözünün içine baktım.
Rüstem abi, sen ne kadar inançlı bir insanmışsın ya. Tebrik ediyorum. İyi, iyi geceler abicim. Biz gidiyoruz, çıkıyoruz. Çıkalım aşkım.
Murat, ben senin ailene garip diyordum da arkadaşların daha da garipmiş.